Herkese merhaba arkadaşlar. İlk Call of Duty Mobile videomuzdan selamlar. Bugün arkadaşlar ölüm maçı atacağız. İlk elli yapan kazanır gibi bir maç atacağız. Evet, oyunumuz başladı. İki tane setimiz var. Ben e, bu silahı seçiyorum, yani L K yirmi dört olarak geçiyor. Belki yanlış okuyorum ama bilmiyorum. on dakika süremiz var. on dakika içerisinde ya elli kişi vuracağız ya da elli kişi bizi vuracak. Ya on dakikada olacak ya da elli şey vuracağız. Oyun çok güzel bir oyun. Önceden çok iyi değildi. Şimdi geliştirmişler. Değişmiş. Çok güzel olmuş. Yani zevkle sıkılmadan oynayacağım oyunlardan birisi. Oo, canım gitti be. Minicik canım kaldı. Ölümleri değerlendiriyor. Mesela bak, normal öldürme diyor. Kankam ne ölmez adammışsın be. Bir şarjör boşalttım adama. Şunu at şuraya. Hava yardımımız geldi. Kasamızı açtık. Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika. Ya öldürme ya. Şu tuşlar var. Mesela e, bir ateş tuşuna bastığınızda hem dürbün açıyor hem ateş ediyor. Birisinde sadece ateş ediyor. Canım kalmadı, öleceğim, dur. Şunu da aldık, bir dakika şu kameraya bakacağım bir. Ya arkadaş her taraftan adam geliyor, bu ne? otuz yaptık bile, daha üç dakikada otuz bir. Şu anda sağlam gibi gözüküyor. Karadan havaya. Bu ne be? Ben de bunu daha ilk defa yaptım bak. Şuraya şuraya şuraya.
Bak mesela avcı öldürmesi dedi. Yani değişik değişik ölüm şekilleri yapabiliyorsunuz. Yani bu, bunlar normal da silahla öldürme oluyor. Bombayla öldürme falan bir sürü şey var. Ayrıca bir sürü des-, e, silah desenleri falan da veriyorlar. Görev yaptık sıra falan ben bir sürü aldım çünkü. Hem ben daha önceki sezonda da oynamıştım. Adam yukarı tırmandı be. Bomba attı o tarafa. Şunu reloadla. Selamun aleyküm. Duvar arkasından iniyor. Yani C S G O'da var, bilenler bilir. C S G O'da var duvar arkasından indirmek. Maç bitti. Ve kazandık. Özel kuvvetler olarak kazandık. İki takım ayrılıyorsunuz. Gerilla takımı ve, e, özel kuvvetler diye. Hangisine denk gelirsiniz şansınıza. Az tanıtıma kaçtı oyun ama olsun. Evet, zaferimizi aldık. iki bin elli skorumuz var. Ve ikinci ve üçüncünün bizden yarısı. Binlerde. Mesela burada, e, seviyemiz yükseliyor silahımızın. Kullandığımız şeye kadar. Ne kadar kullandıysak ona göre bir şeyler var. Evet, maçımız bitti. Birincimiz olduk. Şöyle silahlarımı göstereyim. Fazla bir silahım yok zaten. Şurada L K, e, yirmi dört adını söylemiyorum. U K E diye bir desen var. M dörde yani M dört yüz altmış sekiz olarak geçiyor galiba. Kalp deseni var. Bu Q B S'e benziyor. Bunda çöl yılanı var. Aziz Patrick gücü falan var. Bunda böyle bir kırmızı üçgen deseni var. Bunda zombi geni var. Diğerleri kapalı. İstersek dükkandan da, e, pa-, kendi biriktirdiğimiz paraya göre alabiliyoruz. Oyunda eklentileri de var. Bak şöyle göstereyim. Lazer nişangah falan çıkmış da ben kullanmayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sevdiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.